Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray bu akşam Kayserispor'u ağırlayacak. Galatasaray'ın hem transfer çalışmaları hem de Kayserispor maçıyla ilgili olarak son detayları, yani Galatasaray'ın nasıl bir 11 ile sahaya çıkacağı ile ilgili son detayları sizlerle paylaşacağım. Transfer dönemi başladı biliyorsunuz geçen hafta ve takımlar artık çalışmalarını sürdürecekler. Beşiktaş'ta net bir biçimde bir plan var. Bir stoper almak zorunda Beşiktaş. Ayağı sağlam, pozisyon bilgisi yüksek ve bir defansif orta saha oyuncusu ki Hacı Ahmetoviç de sezonu kapattı bildiğim kadarıyla son maçta sakatlandıktan sonra. Dolayısıyla Beşiktaş'ın o bölgede aradığı oyuncu tipinin Willian Carvalho olduğundan bahsediyor Real Betis'teki Portekizli oyuncu ki Fernando Santos'un isteyebileceği nitelikte bir oyuncu ama pahalı bir oyuncu. Daha önce Fenerbahçe'nin, daha önce Galatasaray'ın da gündemine gelmişti ama Real Betis'te ve oyuncunun kendisiyle parasal konularda anlaşma sağlanamamıştı. İyi bir oyuncu, ayağına hakim, ben iş yapabileceğini düşünüyorum ama transferinin zor olduğunu düşünüyorum. Bu arada Beşiktaş'a ön bölge için bir oyuncu önerildi. O da Vitória Guimarães takımında oynayan Jota Silva. Sol kanat oynuyor. Sağ kanatta da oynayabiliyor ama orijinal mevki sol kanat. Sol ayağını iyi kullanan genç ve gelecek vadeden oyunculardan bir tanesi ve Beşiktaş teknik direktörü Fernando Santos'un Jota Silva transferini istediğinden bahsediliyor. Edindiğim bilgi bu yönde. Galatasaray'da pek çok transfer haberi çıktı. Onların başında Kamada ve Nabil Fekir geliyor. Nabil Fekir de Real Betis'te oynayan bir futbolcu ve çok etkili. La Liga'nın en iyi orta saha oyuncularından bir tanesi. Hiç kuşku yok ki değeri çok yüksek. Yani Nabil Fekir'in bugün pazar değerini verebilecek, pazar değeri ederinde bir parayı verebilecek takımın olduğunu düşünmüyorum şu an Süper Lig'den ama Nabil Fekir'le ilgili Manuel Pellegrini'nin bir takım sorunları var galiba. Yani teknik direktör Manuel Pellegrini, Nabil Fekir'in oyun disiplini ya da taktik anlayışa bütünüyle uyup uymadığı konusunda tereddütleri var. Bu nedenle yollar ayrılabilir mi? Olimpik Lyon'dan Real Betis'e transferinde çok büyük paralar ödenmişti. Bugünkü piyasa değeri de 10 milyon euro civarında gözüküyor. Yani böyle bir yatırım yapmak ara dönemde çok zor gözüküyor takımlar için ve bu sezon çok az süre alabildi Real Betis'te. Bahsettiğim gibi Manuel Pellegrini onun performansından memnun değil. Sadece 6 maçta oynayabildi. Gol katkısı ya da doğrudan attığı bir gol yok. Asisti ya da golü yok ama iyi bir oyuncu. Özellikle oyunculardan bir tanesi. Formda olduğu dönemde La Liga'nın en iyilerindendi. Nabil Fekir transfer edilebilir mi? Galatasaray'ın elbette ki opsiyonlarından bir tanesi olabilir. Ben menajerler tarafından Nabil Fekir'in Galatasaray'a önerildiğini biliyorum ama Galatasaray'ın yürütmüş olduğu bir transfer çalışması yok. Fakat şöyle bir gerçek var. Galatasaray elindeki yabancı oyuncularla yollarını ayırmadan buna benzer bir yatırım yapamaz şu an itibariyle. İkincisi, Ndombele'nin gerçekten Tottenham'a gidip gitmeyeceği merak konusu. Tottenham'da bir opsiyon var. Ndombele'yi geri çağırmak gibi bir opsiyon var ama bu çok küçük bir opsiyon. Yani büyük değil. Dolayısıyla bu opsiyonun gerçekleşme ihtimali de zayıf bence. Ama gerçekleşirse harika olur. Galatasaray hem bundan sonraki süreçte ödeyeceği paradan kurtulur hem de bir transfer yapma olasılığı var. Sergio Oliveira sezonu kapattı.
Yani en iyi ihtimalle sezonun sonunda saha çalışmalarına başlayabilecek. O yüzden ben Sergio Oliveira'nın sözleşmesinin askıya alınabileceğini düşünüyorum. Yani yabancı kontenjanında yer açabilmek adına Galatasaray'ın yapacağı hamlelerden bir tanesi bu. Angelino ile ilgili Leipzig'te yapılan görüşmelerden sonuç alınamazsa Angelino'nun sözleşmesi feshedilecek ama eğer sonuç alınırsa, yani Angelino'nun sözleşmesindeki 6 milyon euroya satın alma opsiyonu bir maç sonra devreye giriyor. Bu tahdit ortadan kaldırılırsa Leipzig'te yapılacak görüşmelerde, yani satın alma opsiyonu olmadan sezon sonuna kadar bizde devam etsin düşüncesini Alman kulübüne Galatasaray kabul ettirebilirse sanırım Angelino ile de yola devam edecek Galatasaray. Ben bunu düşünüyorum ama olmazsa yollar ayrılacak muhakkak. Tabii bununla birlikte Nabil Fekir'in dışında yine takımında mutsuz olan bir futbolcu var. Japon bir oyuncu Kamada. Yaz döneminde de Galatasaray ismi yazılmıştı. Çok özellikli bir oyuncu. Hem merkez orta saha oynuyor hem forvet arkası oynuyor. Uzun boylu olmasına rağmen ayaklarına çok hakim ve Lazio'nun bu futbolcunun kiralık transferine sıcak bakabileceği yönünde bir bilgi var İtalya'da. Ve Galatasaray bu futbolcuyu istiyor da Sarri yönetiminde istediği kadar süre alamadığı için ayrılmaya sıcak bakıyor. Kamada da opsiyonlardan bir tanesi olabilir ama bütün bunları düşünürken ve bunlarla ilgili fikir yürütürken bir gerçeği göz ardı etmeden konuşmak lazım. O da Galatasaray'ın yabancı oyuncu kadrosu ve kontenjanı. Bu gerçeği göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla Galatasaray bu oyuncularla, bazı oyuncularla yollarını ayırmak kaydıyla ancak transfer yapabilir. Ve Kamada da söz konusu olabilir. Eğer teknik heyet bu sezonki vasat performansına rağmen Nabil Fekir'in faydalı olabileceğini düşünmüşse teknik heyet Okan Buruk, Nabil Fekir transferi de Galatasaray adına gerçekleşebilir. Benim gördüğüm bu. Evander Flamengo'dan 7 milyon dolarlık bir teklif almış. Daha doğrusu Evander için Brezilya kulübü Flamengo Portland'a, MLS kulübüne, Kanada kulübüne 7 milyon dolar önermiş. Brezilya basında yazan bu ama Portland bunu kabul etmemiş. Yani 7 milyon dolar kabul etmiyor olması bana çok akla yatkın gelmiyor. Çünkü oyuncu gitmek istiyor. Gitmek isteyen bir oyuncuyu da işte maksimum fiyatta satmaya çalışacaktır Portland kulübü ve şu anda Evander için verilebilecek maksimum para da 7 milyon dolar. Bunun daha üstünde bir teklif olmaz. Eğer böyle bir teklifi gerçekten yapmışsa Flamengo takımı bence kabul etmeli ama ben şunu düşünüyorum, yani Evander'le ilgili resmi teklif gelmedi. Zaten Galatasaray'a menajeri geldi. Yani Galatasaray Evander'le ilgili bir transfer çalışması yapmadı. Menajeri sadece Galatasaray'a oyuncu dönmek istiyor, ne dersiniz dedi. Galatasaray'da Evander'in transfer koşullarını sordu ve kiralık çıkıp çıkamayacağını öğrenmek istedi. O kadar. Onun dışında bir gelişme olmadı Evander'le ilgili olarak. O da yine bahsedilen alternatiflerden bir tanesi olarak gözüküyor, gösteriliyor daha doğrusu. Bakasetas'la ilgili olarak Galatasaray'ın herhangi bir girişimi yok. <clears throat> Trabzonspor'un altyapısından yetişen Abdülkadir ile ilgili de Galatasaray'ın Abdülkadir Ömür'ü kastediyorum. Herhangi bir girişim yok. Abdülkadir karşısında Trabzonspor'un Halil Dervişoğlu ve artı bir oyuncu istediğinden bir takas formülünden bahsettiği iddia edilmişti. Trabzonspor'un böyle bir talebi olduğu iddia edilmişti ama böyle bir girişim yok. Abdülkadir Ömür'ün temsilcisi Necdet Ergezen'le de bunu konuştum. Böyle bir takas formülünün söz konusu olamayacağını söyledi. Dolayısıyla bu iddialar da gerçeği bütünüyle yansıtmıyor. Trabzonspor'la yollarını ayırması muhtemel olan Bakasetas'ın bugün itibariyle Beşiktaş'ın çok daha fazla gündeminde olduğunu biliyoruz. Zaten Beşiktaş Başkanı Hasan Arat da bunu açıklamıştı. Şimdi Galatasaray bu akşamki maça nasıl bir 11 ile çıkar? Hiç kuşku yok ki Galatasaray'ın bu karşılaşmada bazı önemli eksikleri var. İşte onlardan bir tanesi Sergio Oliveira uzun süreli sakat. Oliveira'nın dışında sakatlığı <clears throat> devam eden oyuncular var. Mauro Icardi gibi. Mauro Icardi'nin Trabzonspor maçına da yetişemeyeceği yönünde iddialar var ama ben Trabzonspor maçında hazır olabileceğini düşünüyorum Mauro Icardi'nin. Galatasaray'da işte 5-6 tane önemli eksik var. Kerem Aktürkoğlu biliyorsunuz kart cezalısı. Hakim Ziyech ve Cedric Bakambu Afrika Kupası'nda. Peki Galatasaray nasıl bir 11 ile sahaya çıkar? Ben Davinson Sanchez ve Sacha Boey'un sakatlık açısından herhangi bir problemlerinin olmadığını ama Okan Buruk'un Trabzonspor maçını düşünerek onları revize edebileceğini düşünüyorum. Zaten Davinson Sanchez sakatlıktan kurtulmuştu ama birkaç maçtır oynatılmıyor, saklanıyor. Yani bir daha sakatlanmasın diye. Kaan Ayhan o nedenle bugün sağ bekte oynayabilir. Kalede Muslera olacak. Savunmanın ortasında Nelsson ve Abdülkerim ikilisi devam edecek. Bozmayacak bence onları. Barış dönüyor. Barış'ın herhangi bir sorunu kalmadı. Daha doğrusu cezalıydı. Cezası bitti. Barış Alper Yılmaz bence savunmanın solunda oynayacak. Torreira, Kerem Demirbay orta alanda, Tete sağ kenarda, Mertens forvet arkasında, Zaha sol kenarda ve Halil Dervişoğlu'nun ileri uçta oynaması bekleniyor. Galatasaray'ın böyle bir 11 ile sahaya çıkması bekleniyor bu akşamki karşılaşmada. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek, bunu hep birlikte göreceğiz. Selam demiş Slot dahisi reis. Selam. Selam Özgür Bey, iyi yayınlar diyor Ali Önen. Ali Bey'in mesajı bu şekilde. Teşekkür ederim. Murat Gülçer merhaba Özgür Bey. Davinson neden hala iyileşmedi? Üstelik sakat değilim demişti. Bilginiz var mı? İyileşti. Yani sakatlıkla ilgili bir sorunu yok ama onun bir kez daha sakatlanmaması ya da sakatlığını nüksetmemesi için Okan Buruk önlem aldı ve onu oynatmadı. Sanırım Trabzonspor maçında oynatacak ama burada bir problem de ortaya çıkıyor. Şimdi Nelsson'u nasıl keseceksiniz? Nelsson gayet başarılı oynadı görev aldığı maçlarda. İyi performans sergileyen Nelsson'u kesmek de bence haksızlık olur. <clears throat> O bakımdan antrenmanda ne gördüğü çok önemli. Yani Okan Buruk'un Davinson'la ilgili olarak Problem değil. Yani eğer bir illa sorun arayacaksak burada Nelsson'un iyi oynuyor olması, Nelsson'un oynamayı hak eden isim olması şu an itibariyle. Davinson Sanchez de sakatlıktan çıktı. Sakatlık sorunu kalmadı ama şu anda iyi oynayan ekip bozulur mu? Ben Okan Buruk'un bunu çok bozacağını sanmıyorum. Eren de abi kim geliyorsa gelsin ama yeter ki hazır olsun. Bıktık artık hazır olmayan oyunculardan diyor. Haklı bir serzeniş. Ali Önen, Babil gelir düşüşte olan bir yani Nabil Fekir'den bahsediyorsun galiba. Babil derken Ali, Nabil Fekir düşüşte olan bir futbolcu ama bence Mertens de aynı durumda demiş. Yani Mertens oyun zekası açısından Nabil Fekir'den çok daha önde bir futbolcu ama Nabil Fekir tabii Mertens'e göre birazcık daha genç olduğu için daha dinamik bir orta saha oyuncusu görünümünde. Daha sert, topa sert, rakibe sert bir oyuncu. Ama oyun aklı açısından Mertens çok daha önde elbette ki. Caner Üzüm, selamlar, iyi yayınlar abi. Gronbaek'le ilgili herhangi bir gelişme var mı? Şu an itibariyle yok. Galatasaray sadece bir transfer müzakeresi yaptı ama sonuç alınamadı. Ama devam ettirir mi? Ettirir. Dediğim gibi yabancı kontenjanında yer açmak çok önemli. Ali Önen, Kamada çok iyi olur bize, şut atabilir diyor. Kamada iyi bir futbolcu. Halil, Erden Timur transferden elini çekti mi? Galatasaray'da ilginç şeyler oluyor maalesef demiş. Erden Timur transferde elini çekmedi. Transfer operasyonlarını yine Erden Timur yönetiyor ve Cenk Ergün yine transfer operasyonlarında önemli işlevler, inisiyatif kullanıyor. Erden Timur neden basın toplantısına, son düzenlenen basın toplantısına tek başına çıkmadı? Normalde onun çıkması planlanıyordu şeklinde sorular soruldu. Bu soru etrafında da spekülasyonlar üretiliyor ama ben toplantının yapıldığı gün de söylemiştim. Burada birlik, beraberlik çok daha güçlü bir biçimde Galatasaray'ın sesini duyurmak maksadıyla hem başkan hem de ikinci başkan da toplantıda yer almak istediler. Yoksa Erden Timur'un önünü kesmek ya da onun olası başkan adaylığı ile ilgili bir idari önlem almak şeklinde bir düşüncesi, bir amacı yoktu Galatasaray Başkanı'nın. Bunlar speküle edildi fazlaca ama bu spekülasyonlar bitmez. Yapılır bu spekülasyonlar. Çünkü bir yerden bir konu üretmek zorunda insanlar, spekülasyondan beslenen insanlar. Bunu da fırsat bildiler. Furkan Akman, merhaba abi. Galatasaray'da futbolcuların paralarının ödenmediği haberleri doğru mu? Ayrıca Zaha hakkında neler söylersin? Sanki bildiğimiz Zaha değil de başka biri diyor. Zaha oyun sistemi açısından Galatasaray'ın sisteminde işlevsel bir oyuncu olmayı başaramadı. Çok bireysel oynamayı tercih ediyor. Yani Crystal Palace'da oynadığı gibi oynamak istiyor ama Galatasaray'da başarılı olabilmesi için çok daha kolektif oyuna yatkın bir görüntü sergilemesi lazım. Pas alışverişinde daha çok bulunması lazım. Basit oynamayı tercih etmesi lazım. Hızını kullanması lazım ama o topu ayağına aldığında sanki top özel mülkiyetiymiş gibi davranıyor. Kimseye vermeyi tercih etmiyor. Zaha ile ilgili temel problem bu. Para meselesine gelecek olursak Galatasaray'da hiçbir futbolcunun şu anda alacağı yok. Birkaç gün belki de bir hafta gecikme olabilir ama sonuç itibariyle Galatasaray yönetimi paraları ödüyor. Bu da spekülasyonlardan bir tanesi. Net bir biçimde Dursun Özbek de söyledi. Futbolcular da bunu söyledi ve ben Tete ile ilgili bir iddia gündeme geldi.
Tete işte alacaklarını tahsil edemediği gerekçesiyle Galatasaray'ı FIFA'ya şikayet etti şeklinde bir dedikodu ortaya çıktı. Tete'nin menajeriyle dün akşam konuştum ve kesinlikle böyle bir şeyin olmadığını ifade ediyor. Tete'nin menajeri paralar ödendi diyor. Tete de alacağını tahsil etti diyor zaten. Bülent Kaya, saygılar Kral abi, bu alemde teksin Nelsson satılırsa yönetim transferde harekete geçer. Şu an yönetim sessiz, son ana kadar beklenecek gibi gidecek ve gelecek, bir an önce halledilmesi gerekir diyor Bülent Kaya. Çok teşekkür ederim Bülent. Fikirlerini ifade etmiş. Göktuğ Topal, peki Evander problemi ne kadar çözer? Asıl muamma bence o. Evander Portland'da da çok iyi bir dönem geçirmedi. Yani Galatasaray'a yazılan isimlere bakın. Kamada, Lazio'da istediği kadar süre alamıyor. Nabil Fekir bu sezon çok az maçta forma giyebildi. Ancak 6 maç falan oynadı. Bunlarda da doğrudan oynayamadı. Evander mutsuz Portland'da ve dönmek istiyor, terk etmek istiyor kulübün. Dolayısıyla bunlar problemli oyuncular. Zaten Ocak ayı transfer döneminin en zor özelliği de bu. Problemli oyuncularla transfer müzakeresi yapabiliyorsunuz ya da opsiyonlarınız çok sınırlı ancak işte takımda huzurlu olmayan, mutlu olmayan oyuncularla ilgilenebiliyorsunuz. Çünkü zaten iyi olan işler, iyi giden futbolcular takımlarında devam ediyor. O bakımdan <clears throat> göndermek ve alacağınız, gönderdiğiniz oyuncunun yerine alacağınız yabancı konusundaki tercihiniz çok doğru olmalı. Bu noktada Fenerbahçe ile Galatasaray'ın ihtiyaçları, transferdeki ihtiyaçları birbirinden farklı olduğu için Fenerbahçe daha önce transfer yapma olanağına sahip oldu. İşte Bonucci Union Berlin'de oynayamıyordu. Oradan çıkmak istiyordu. Çıktı ve Fenerbahçe'ye geldi. Bir şans. Bunun dışında Krunic'le zaten yaz döneminden bu yana ilgileniyordu Fenerbahçe. Krunic Milan'da oynayamıyordu ve Milan istediği parayı görünce 5 milyon euroyu Fenerbahçe'den bu teklif alınca kabul etti. Dolayısıyla orta saha, merkez orta saha daha oyuncusu olarak geldi ya da defansif olarak oynayabiliyor. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın transfer politikası ve takım ihtiyaçları farklı olduğu için zamanlama açısından da sorunlar oluyor. Yani Galatasaray'ın geciktiğini söylemek bu anlamda çok doğru olmaz. Galatasaray'ın ihtiyaçları ve kendi takım dinamiği başka, Fenerbahçe'nin başka. Bu açıdan da değerlendirirsek bence daha sağlıklı sonuçlara ulaşırız. Bülent Kaya'nın bir başka mesajı var. Boey oynayacakmış diyor. Yani Boey'nin sakatlık açısından bir problemi kalmadı. Ağrı hissettiği için tedbir amacıyla Sivas maçında oynatılmadı. Messi'yi alsam boş, Ali Koç ve birileri lig çekilmez hale getirildi. Artık sıkıldık demiş Bülent Kaya. Bir başka mesaj Halil C'den. Ben Galatasaray yönetiminin şampiyonluğu çok istediğine inanmıyorum. Yoksa şimdiye en az bir sol bek alınırdı diyor. Bedir Yıldırım, Davinson 6 oynasın o zaman diyor. Davinson Sanchez'in böyle oynadığını da biliyoruz. Kolombiya'da ve Ajax'ta zaman zaman defansif orta saha olarak oynamıştı. Zaten başlangıç itibariyle yani futbola başladığında stoper değildi. Defansif orta saha olarak oynuyordu. Kemal Yurtoğlu, babanızla niye yayın yapmıyorsunuz demiş. Babam Mehmet Sancar'la birlikte değiliz şu anda. O Aksaray'da, il olan Aksaray'da, memleketimizde yani. Ben İstanbul'dayım. Dolayısıyla bir araya geldiğimizde her zaman yayınları birlikte yapıyoruz.
Eksik olmayın hassasiyetinizden dolayı. Ramazan Mert, Özgür Bey akşam hakem net iki hata yaptı ama Galatasaray yönetimi hala sessiz. Bence yönetim içinde çatlaklar var demiş. Yani bu açıdan ben yönetim içerisinde çatlaklar olduğu sonucuna varmıyorum ama dediğiniz doğru. Tugay Kaan Numanoğlu dün akşam Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe maçında çok ciddi hatalar yaptı bence. İşte pozisyonun Fenerbahçe'nin attığı golde bir pasif offside değerlendirmesi yaptı ama pozisyon offside'ti bence. Pasiflikle ilgisi yoktu. Çünkü Fenerbahçe'nin net bir biçimde offside'de duran oyuncusuna doğru top atıldı. Penaltı bence değildi. Çok tartışmaya açık bir pozisyon ve çok ciddi kırmızı kart pozisyonları vardı bence. Bunları da es geçti ya da tolere etti Fenerbahçe yine. Ben bunu net bir biçimde gördüm. Udinese İdman Yurdu çok değil, az önce topçu alsınlar. Topçu denilecek futbolcu tipinden olsun yeter. Oyuncularla doldurdular takım. Oyuncu ve topçu farklı şeyler benim için demiş. Onur Saygılı en az kaç transfer yapılacak abi demiş. İşte gideceklere bağlı ama en az 2 transfer yapılacağı kanaatindeyim ben. Ara transfer döneminde tabii bazı oyuncularla yollar ayrılırsa bu sayı artabilir. Mithat Kömürcüoğlu abi Kamada ile ilgili bir bilgim var mı? Kiralık olma olasılığı var. Çünkü Kamada Lazio'dan ayrılmak istiyor. Adaş Bakasetas sence nasıl olur bize diyor. Özgür Dalkılıç. Bakasetas Trabzonspor için iyi bir oyuncu ama Galatasaray'ın ihtiyaçlarını karşılayacak bir futbolcu değil. Özgür Bey, Galatasaray hangi mevkilere hangi tip oyuncular almalı? İki yönlü oynayabilecek bir orta saha oyuncusu almalı. Hatta forvet arkası oynayabilecek, yani ikinci yardımcı forvet özelliği de gösteren bir orta saha oyuncusu almalı bence. Bedir Yıldırım, belki Galatasaray yönetimi siyaseten bir sağlam bir duyum aldılar. Sizi şampiyon yapmayacaklar diye yönetimde transferden vazgeçti. Ben böyle bir ihtimalin olduğunu düşünmüyorum. Böyle şeyler olmaz. Galatasaray sonuna kadar şampiyonluk yarışının içinde yer alacak. Yakup Kılınç, Özgür Bey Galatasaray hangi mevkilere hangi tip oyuncular alacak sorusunu yanıtlamıştık. Nihat Mısır'dan bir mesaj var. Galatasaray forvet alacak mı? Martial kiralık gelebilir zorlansa diyor. Manchester United'da sezon sonuna kadar devam etme olasılığı daha yüksek Martial'ın. Yunus Bakırcı, merhaba, maalesef Erden Timur hariç yönetim diğerleri hakkımızı savunamıyor. Bıktık bizim hakkımızın yenmesinden, Fener'in kullanmasından diyor Yunus Bakırcı. Bir başka mesaj kimden gelmiş? Önder Erten, Bakasetas geldi mi? Hayır, Galatasaray Bakasetas'la ilgili herhangi bir transfer teklifinde bulundu. Peynirli makarna, takımdaki arkadaşlık ortamı geçen seneki gibi değil. Bunun sebebi bulunup çözülmeli. Öyle gözüküyor ki bu sene şampiyonluk sıkıntılı bence. Hala daha transfer gelmesi de sorun demiş. Ndombele'nin son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Felix Story oynuyor. Yani daha hareketli bir görüntü sergiliyor ama yetmez. Galatasaray orta sahada oynattığı oyuncudan çok daha fazlasını almak zorunda. Gereksinimleri yüksek Galatasaray'ın. Ndombele'nin bu performansı bence Ndombele'nin takımda kalmasını sağlamaz. Akşam maçtan sonra maç 20'de başlıyor biliyorsunuz. Canlı yayında olacağım. Canlı yayınıma sizleri de bekliyorum. Şimdilik veda ediyorum. Hoşçakalın.